Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'in uygulamaya özel indirimlerine yeni ürünler eklenmişti. Ürünlerden bazıları da gerçekten beni heyecanlandırdı. Ufak bir piyasa araştırması yaptım. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Bu videoyu çünkü hızlıca paylaşacağım. Ürünlerden biri iPhone. Piyasadan da gayet uyguna satılıyor. Bu sebeple stoklarda tükenmeden bu videoyu size yetiştirmek istiyorum. Hadi lafı daha fazla uzatmayacağım ve ürünlere göz atalım. Şimdi gördüğünüz gibi yeni ürün olarak şu Hilti eklenmiş. Kırıcı delici matkap diyor. Bunun internette fiyatını araştırdığımda BİM'in dışında satan herhangi bir yer bulamadım. Dolayısıyla bu ürünü incelemeyeceğim. Burada püsküllü bir halı varmış. dört yüz liralık fiyatı var. Özelliklerine baktığımızda da yüz altmışa iki yüz otuz santim görünüyor. Bunun da görseli ya da markası görünmediği için bu ürünü de incelemeyeceğim. Direkt aşağıya iniyorum. Zaten bir an önce beni heyecanlandıran o ürüne gelmek istiyorum. Buradaki ürünleri zaten önceki videolarımda incelemiştim. O sebeple hızlıca geçiyorum ve ürünlerden biri burada fotoğrafı görünmese de iPhone. Bu beyaz renk olan, burada gördüğünüz, hatta göremediğiniz beyaz renk olan iPhone on bir altmış dört gigabayt. Tam olarak on bin liraya satılıyor. Benim bunu internette araştırıp bulduğum en düşük fiyatta on bir bin lira. on bir bin liranın altında herhangi bir yerde satılmıyor bu ürün. Fakat gördüğünüz gibi üstünde satılıyor. on iki bin liraya falan satan yerler var. Dolayısıyla bunu geçiyorum. Beyaz rengi var. Bir de şöyle göstereyim. Siyah rengi de burada. Bununla da bitmiyor. Apple Watch'a geçiyorum. Bu yedinci seri kırk bir milimetre olana bakalım ilk önce. BİM'de beş bin beş yüz liraya satılıyormuş. İnternette bunu bulduğumuz en düşük fiyatta eğer yeşil rengi isterseniz beş bin üç yüz yetmiş liraya var. Gördüğünüz gibi yeşil renk. Fakat yeşil rengi istemiyorsanız, BİM'deki gibi bu yıldız ışığı denen rengi almak istiyorsanız bu üründe BİM'de beş bin beş yüz lira. Yani piyasadan yüz lira daha ucuz. Bunu da tercih edebilirsiniz. Fakat burada renklerine bakın. İnternette bazı sitelerde gece yarısı rengi var mesela burada. O N on birde beş bin dört yüz seksen iki lira, yani beş bin beş yüz lira diyebiliriz. En azından şunu yapabiliyorsunuz. Bu ürünün istediğiniz rengini alabilirsiniz bu fiyata. Fakat BİM'de çok da avantajlı bir fiyat olmadığını söyleyebilirim. Şimdi bir de kırk beş milim olana bakalım. Yani biraz daha büyük bir saat. Bu üründe BİM'de beş bin dokuz yüz lirayken internette bunu bulabildiğim en düşük fiyatta beş bin yedi yüz doksan lira. Bakalım bunun rengi neymiş? Bunun rengi de yeşil. Nedense yeşil renginin fiyatı bir tık daha uygun. Bence gayet şık görünüyor. Fakat bütün kıyafetlerinizde uyumlu olmayabilir. Ama bunların kordonlarının değişebilir olduğunu da unutmayın. O sebeple çok para vermenize gerek yok. Uygun olanı bence alın. Fakat şu an bu ürünü almanıza da gerek yok. Çünkü zaten uygun satılmıyor. Piyasayla hemen hemen aynı. Sadece iPhone on bir gerçekten bin lira çok iyi bir fiyat. Çünkü iPhone'larda pek bir indirim olmuyor. Burada bu indirimi yakalayabilmişiz.
Sırada AirPods var. Üçüncü nesilmiş. iki bin dört yüz liraya BİM'de satılıyor. Bakalım ben bunu internette en ucuz ne kadara bulmuşum. Gördüğünüz gibi gitti gidiyor da Teknosa satıyor. Yani gayet güvenilir bir mağaza. Burada da iki bin iki yüz seksen liraya satılıyor. Dolayısıyla eğer AirPods almayı düşünüyorsanız şu an bu ürünü Teknosa gitti gidiyor üzerinden çok daha uygun fiyata satıyor. Satın alacak olursanız bu indirimi değerlendirebilirsiniz. Burada Apple'ın Lightning kablosu var. Bu kablo aslında hızlı şarjlı adaptörlerle kullanılıyor. Yani otuz wattlık adaptörü var Apple'ın. Ona uygun bir kablo. O otuz watt olan modellere Type-C takabiliyoruz. Zaten iPhone'da Lightning'le şarj olduğu için böyle bir kablo var. Fakat bunu da araştırdığımda internette çok daha uygun fiyatlar bulabildim. Ama kabloda hangisi orijinal hangisi yan sanayi bilemediğim için bunun araştırmasını da yapmayacağım. Fakat Spigen'in falan da çok güzel kabloları var. Eğer bu kablolardan almayı düşünüyorsanız o zaman Spigen gibi firmalara da bakabilirsiniz. Şimdi iPhone on birin siyah rengi. Umarım siz bu videoyu izlerken bu ürünler tükenmemiştir. iPhone on biri uyguna satın alabildiyseniz lütfen şimdi kanala abone olun ve videoyu beğenin. Sırada Kumtel'in yağsız fritözü var. Bunun fiyatlarına baktığımda da bin yirmi iki liraya görünüyor. N on birde satılıyormuş. BİM'de de bin lira, yani arada yirmi iki yirmi üç liralık bir fiyat farkı var. Bu anlamda size nereden almak daha cazip geliyorsa, ki bence çok büyük bir indirim olmadığı için bu ürünü almanıza da gerek yok. Hatta şöyle göstereyim. Bu ürün ilk çıktığı zamanlarda altı yüz lira civarıymış. beş yüz seksen beş yüz doksana kadar düşmüş. Şu anda da o kadar uygun sayılmaz açıkçası. Tabi bu fiyatları muhtemelen bir daha göremeyeceğiz ama yine de çok cazip olmadığını söyleyebilirim. Bence bu ürünü almanıza gerek yok. Şimdi ProWare'in lazer metresi var, elli metre. Bunu da internette bulamadım. Çünkü sanırım şu an ProWare tamamen BİM'le çalışıyor. Başka herhangi bir yerde yok. Sattığını söyleyen sitelere de girdiğimde stoklarda kalmadığını gördüm. O sebeple bunların fiyat araştırmasını yapamadım. Burada mini gravür seti var. Bunun hakkında da bir bilgim yok. Bu taşlamaya yarıyor falan ama fiyat konusunda bir fikrim yok. Uygun mu değil mi ya da ProWare markası nasıldır? O sebeple bunu bilmiyorum. Bir de tezgah testeresi var. Onu da dokuz yüz liraya satıyorlar. Bu ürün de yeni geldi ama bunun hakkında da yine herhangi bir bilgi edinemedim. Aşağıya doğru iniyorum. Burada Kumtel'in mikrodalga fırınını görüyorum. Bu da bin liraya satılıyor. Bakalım internette ben en uygun ne kadara bulmuşum derken yine bin yirmi iki lira, yani BİM piyasadan yirmi üç lira yine ucuza satıyor bu Kumtel ürününde. Buna baktığımızda da bu ürün de yine altı yüz liralara falan satılırken bir Eylül'de dört yüz altmış liraya satılmış. O zaman gayet uygunmuş. Bu zamlardan sonra da bir ara altı yüz yirmi liraya satılmış. Sonra yine tarihi zirvelerine yaklaşmış. Yani resmen mikrodalganın fiyatına şu an teknik analiz yapmaya çalışacağım. Burada bir ova gördüğümüz için burada fiyatın düşeceğini düşünüyorum gibi. Tabii bunu ciddiye almayın, yatırım tavsiyesi değildir. Dolayısıyla bu üründe geçiyorum. Aşağılara indiğimizde de başka herhangi bir yeni ürün olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu broşürde benim inceleyip alınabilir olarak bulduğum tek ürün iPhone'lar. Yani hem siyah rengi var hem beyaz rengi. Siz hangisini tercih etmek isterseniz onu satın alabilirsiniz. Videoyu da çok fazla uzatmayayım. Söylediğim gibi ihtiyacı olanlar varsa bu indirimi kaçırmalarını istemiyorum. O sebeple bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.